Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, karı göstereceğiz, yani yolu da göstereceğiz. Şu an zaten her yer kar gözüküyor burada. Yolu da göstereyim. Bakın arkadaşlar, burası tam kar. Burası.
Burada tam yüzüyor.
Bakın gidiyoruz böyle. Şuralar kar. Her yer kar. Zonguldak, pardon, Zonguldak'a gidiyoruz biz arkadaşlar. Bakın her yer kar gözüküyor. Görüyorsunuz. Evler kar.
Hayvanlar
Her yer kar arkadaşlar. Hatta ben az önce e, bakın camiler de kar şu anda. Yani ben az önce bazı işte kar oynamayı önde göstereyim mi arkadaşlar? <laughs> Göster. Bakın. Şurada burada aşağı kar olmuş arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü işte abone istiyoruz biz de, bakın. Abone olursanız yani göstereceğim de derim. Göstereceğim bu yolları size. Hem e, karda oynadık, e, kırk bir beğen gelmiş. Teşekkür ederiz size. Bakın yani karda oynadığım tam kar yani şu an görüyorsunuz yani. Her yer bayağı bir kar olmuş. Şurada. Dışarı çıkınca da göstereceğim abi.
Fiat'tan soğuk geçirmeyen kampanya. Ocak, Şubat ve Mart aylarında Fiat yetkili servislerine gelenler soğuk ve yedek parça.
Arkamızda bir tane araba var. Aha. Araba. Araba, araba, araba. Var ya ne güzel gözüküyor değil mi?
Bilgi ve randevu için Fiat nokta com nokta tr.
Yani İstanbul bile bu kadar kar yağmazdı ya.
çok teker var.
Çok fazla kar yağmış arkadaşlar.
O yüzden rahat
Ben var ya burada tam kar oynarım ama hasta oldum.
Tatilinde çocuğunuzun göz sağlığını ihmal
Bakın ben de buradayım. Arabanın içindeyim. Size göstereyim.
İndirim günleri başladı.
Karlar böyle
Sınırlı sayıda araçta geçerli yirmi bin T L'den yüz yirmi bin T L'ye varan indirimler sizi bekliyor. Siz de hemen baba nokta cars'a girin, stoklarla sınırlı kampanyayı kaçırmayın.
Akçakoca'ya geldiğimiz zaman kar kalmaz ya. Buralar yüksek buralar.
Yalnız Ereğli yolun biraz şey oldu.
Bu programda ürün yerleştirme vardır.
Radyo Trafik Yolda, Türkiye yollarında yanınızda. Navigasyon, sesli trafik chat, anlık bildirim ve daha fazlası. Radyo Trafik Yolda, App Store ve Play Store'da yayında.
Trafik Bilgi Kanalı Radyo Trafik Marmara'da şimdi
Arkadaşlar ben bu videoyu e, <laughs> birazdan bitireyim. Ama birazdan, şimdi değil.
Galibiyeti
Arkadaşlar ne güzel değil mi? Yakınlaştırayım hatta. Çok yakın olmasın. Ee, beğen atmayı unutmayın.
Enel Valencia.
Bir de abone. Abone, abone. Abone olun arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü yani benim bir tane hesabım var. Abonesi e, galiba kırk iki. Lütfen ona abone olun. Bir de e, benim abone benim kanalımı zaten biliyorsunuz. İsmi Ayla Bozkurt. E, ona da lütfen abone olmayı unutmayın. Yani bazen abone oluyorsunuz, bazen olmuyorsunuz ama bence abone olun. Çünkü size bazen videolar ekliyorum değişik değişik. Yani abone olursanız bayağı bir sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar neyse bu kadar gösterdiğim yeterli olsun çünkü yani bayağı. Neyse görüşürüz o zaman. Bay bay.